İhvan-ı din, bu zikir meclisleri her zaman tekrar ediyorum, boş değildir. Cenab-ı Allah'ın izni ve keremiyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaat ve dilemesiyle pirler, meşayihler, mürşitlerin nazarıyla bu meclisler boş değildir. O itibarladır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nuri hakikisi, yani nuru hakikisini bir çeşme misali, bir nur huzmesi misali bu kapılara kadar getiriyoruz. Zemzemi bu kapılarda akıtıyoruz. Testilerinizi, testinizi yani kalp testinizi doldurun. Musluklarınızı açın. Musluklar kapalı olmasın. Kalp musluğunu açın. Testiyi suyun altına koydunuz. Musluğu açmıyorsunuz. Dolar mı? 40 sene beklese dolmaz. Zikir için dilinizi oynatacaksınız. Kalbinizi hareketlendireceksiniz. Vücudunuzu hareketlendireceksiniz. Yani sanki bütün mesammatınız, bütün hücreleriniz, yani saçlarınızın kıl köklerinden, saç köklerinden itibaren vücudumuzun her zerresine kadar zikrullahı, Allah lafzatullahını indirmeye çalışalım. Bu öyledir. Zikirle, zikirsiz yaşayan gülmez. Zikirle yaşayan ölmez. Sanma sana ölüm gelmez. Ölüm sana gelir bir gün. Ölüm sana gelir bir gün, ölürsün ama zikirle yaşayanlar ahirette, mezarlarında onların topraklarını, onların cesetlerini toprak çürütmez. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Onlardan olmaya çalışalım. Ne olacak hocam? Cesedimi çürütmeyecek toprak. İşte toprak haram kılmış. Çürütmüyor. <clears throat> Nur bahçesine dönecek. O itibarla musluklarınızı açın. Bizden bu kadar. Size bunu tarif ediyorum. Yevmi zikrimizi eksiksiz yapmaya çalışalım. <clears throat> O itibarla bunu eksiksiz yapmaya çalışalım ki zikirlerden feyz alalım. Cenab-ı Allah feyzimizi, bereketimizi artırsın inşallah.